Recep Tayyip ERDOĞAN. Ülkemi kapladı kara bulutlar. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Koyun postlarına girmişti kurtlar. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Muhabbetsiz gönül hüsranda kayıp, sevgiye kalpleri bağladı Tayyip. Rabbim ak gönderdi dertlere tabip. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Kara borsa ilaç rehindi hasta. Başörtü zulümdü analar yasta. Her gün cenazeler cemaat safta. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Bilenler bilirler, bilmez nankörler. Metrobüs, tramvay, uzun tüneller. Huzur buldu insan duada diller. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Köy şehir kasaba değişti yollar. Barajlar yapıldı sevindi kullar. Maaşa bağlandı fakirler dullar. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Osmanlı torunu ezdi dünyayı. Denize yol etti Aziz Hüday'ı. Halkına öğretti sevgi sevdayı. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Doğdu güneş ufuktan ışık saçıyor. Gölgeler güneşe yolunu açıyor. Türkiye'm rahmette zulüm kaçıyor. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN. Türk'ün itibarı dünyada arttı. Nice Nemrutların yıkıldı tahtı. Visali camiler, medreseler attı. Güneş gibi doğdun Tayyip ERDOĞAN.
Yaşa.
Allah hepinizi.